Selam arkadaşlar. Roblox'ta arkadaşımın yaptığı en zor obby'ye giriyoruz. Bakalım nasıl puanlayacağız. Like atacağız. Tamam arkadaşlar. Şimdi oyuna girdik. Bu arada karakterim nasıl? Bedava yaptım. Şimdi obby'ye başlıyoruz. Aa, bunlar bedava mı ya? Neyse bir şey olmaz. Aha. Yakaladı. <laughs> Bu ne arkadaşım? Ne arkadaşım gibi benzemiyor. Adı da arkadaşım da değil. Çünkü bir sürü arkadaşım var. Neyse alayım checkpoint'i. Neden size zor derken tabi yanlış yapabilir insanlar. Nasıl varmış bir de. Çok güzel. Yalnız çok güzel obby'ler yapıyor. Mahmut arkadaş ederim bu arada. Çok güzel obby'ler yapar kendisi. Bu da en zor obby. Adı en zor obby koymuş. Üzerinde böyle noob var. Arkada da obby var. Yani kendi karakteri noob olduğu için ya da başka bir şey yapmış olabilir. Öyle yapmamıştır. Ha, öyle böyle kocaman bir obby var. En zor obby öyle yazıyor işte arkasında. Böyle uzay temalı bir obby. Bunun gibi işte. Ama böyle basamakları renkli böyle şekilde değil, böyle bir şey. Ay düştüm ya, bu ne? İkide bir de düşüyorum. Hiç başarısız değilim. Yalnız hiç başarılı değilim. Parkurlarda yeni yeni parkur oyunlarına gidiyorum. Hayır. Checkpoint böyle mi oldu? Neyse üzerine tıkladım. Checkpoint'in umarım almıştır, almadıysa böyle ha anladım ben, kavradım tamam. Kavradım. Kavradım. Kavradım güzel böyle. İkide bir atlıyorsun, ikide bir atla. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi dayanmam lazım. Bu çok sinir bozucu bunlar. Çıkacağım ya. Artık bu neyse. Bu arada benim bir sürü arkadaşım var ama oyun yaptığı için bir tane gözüküyor normal. Şimdi Simon'ca bakayım gidelim. Ah, dur dur bir şey var. Roblox kaçış mı koydu? Ama Rebex kazanmak için mi? Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de ne diye neredeydim?
Lan Barbie. Barbie kayboldu sandım ben. <coughs> Ben şimdi buna Peppa. Peppa. Neyse bunlar Robux'lu admin. Ha, çok zormuş. Bu arada Barbie Obby'deyim. Orası çok zor diye artık sinirlerim bozuldu. İyi buradan yürüyebiliyorsun ki hile buldum ben. Çok kolay. Sen düz yürüyorsun arkadaşlar. Ben hep düz yürüyorum şu an yani. Hiç atladığım olmadı. Bir tek burada atlamam lazım. Başka yerde atlamayacağım. Ha, burası tabii kolay, bakın bakın. Hile biliyorum ben. Buradan gittim tam. Bakın buradan gittim. Top move diye bir şey yazıyor. Table, table, table. Table, table. <laughs> Peppa. Ay ona kopya verdim. Çocuğa kopya verdim. Peppa Pig'e kopya verdim. Neyse arkadaşlar bir şey yok. Hemen. Aa, burada var var. <coughs> Neyse. Şimdi oy oy. Buradan öyle yapacağım. Hiç canım gitmiyor. Canım gidiyormuş. Game Pass neredeydi? Close. Close nereden? Nereden? Nereden bulacağım ha? Tamam. İki. Neyse. Şimdi buradan. Niye? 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 Oha bunlar kayboluyor neyse. Böyle yapınca daha kolay oluyor. Obilerde uzmanım. Ama o zor obide uzman değildim. Zor obilere girmiyorum demek istedim. Obilerle alakam yok ama böyle obiler oynuyorum. Yoksa oynamam tabii. Kolay. Arkadaşım bir keresinde öğretmişti de. Eski sınıf arkadaşım unuttum. Neyse. O izliyorsa onunla da neydi ya? Zehra, Zehra sen izliyorsan ya da büyüdüysen bilmiyorum. İşte o zaman iyi hatırla bak. İyi hatırla, bana öğretmiştin. Bir tane daha iyi yapacağım bak şöyle. Ha, kırmızı tam.
Hep düz mü yürüyeceğiz biz? Atlamana ne gerek var kızım? <laughs> Atlıyor. Ne atlıyor bu da ya? Atlamana gerek yok kızım, böyle düz yürü. Ben düz yürüyeceğim. Ha, Barbie'yi gördünüz mü tepede arkadaşlar? Hep düz yürüyeceğim de. Bakın Peppa'nın tek. Ay ne ya? Hey Barbie House. Ben de bu. Vay. Ay. Barbie'nin evi. Kopyasını yapmışlar zaten. Kolaydı, kolaydı, çok kolay. Ay nereye gittim ya ben? Gözükmüyor. Checkpoint gittim, checkpoint buradan checkpoint. Ha, buradan yürüyeceğim. Hadi, hadi. Oha, tepede arkadaşlar çok saçma. Burada yürüyemiyorsun. Görünmez blok koymuşlar. Neyse ya da oyunun hatası olabilir. Bilmiyorum. Bunu çözen varsa hemen söylesin. Ya da bu oyunun yapımcısı. Roblox'a sorun. Belki Roblox biliyordum, neyse. Tamam, biz buraya... Ne yaptı bir tane Barbie bizi bekliyor sanırım. Burada da bekliyor. Ama bu bitirsin. Aynen buradan böyle dolanacağız. Buradan böyle dolan. Aa, burası bitmiş. Buraya bakmadığım için de olabilir bence. Burası başlangıç. Evet. Düşürsem sana. Gözümü kapatıyorum. Ama ekranımı göstermiyorum. Sadece sürüyorum. Düştüğümde söyleyeyim. Düz yürüyorum. Checkpoint sesleri geliyor ama. Ay. Gözümü açtım ben. Tamam. Neyse. Ben gidiyorum ya. Ah, gidemiyormuş. Nasıl böyle yapacağım? Demek ki düşüyormuş. Aa, Barbie. Hi Barbie. Selam. Barbie. Selamun aleyküm Ken. <laughs> Selam Barbie. Ay gidiyormuş. Çık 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 çık.
Çık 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 çıktım. Kolay da. Vallahi kolay. Ay, ay. Ne bu kolay zaten. Aa, bu çok kısaymış. Neyse. Ay. Ken'in tarafındaymış. Ken böyle istiyor. Bu benim istiyorum. Hayır, birazcık zorlaştı farklı. Hani güzel. Kolaydı. Hani arkadaşım, ben bir tane soklu arkadaşım bana kolay diyordu da bunu oynamış. Neyse. Evet. Yapıyorum. Çok güzel yapıyorum ya. Ama burada uçak var. Lan hile yapıyor. Ha, çıkar. Neyse. Şimdi bunları ben en sondayım. Lan ne oldu lan? Mikrofonum mu? Ben en sondayım yazdım chat'e. Ay ay ay. Chat. Ben en sondayım yazınca kesin inanacaklar. Buradan gitmek hile. Hile yapıyorum buradan gidip. Oh, buraya buraya atlarsam ne olur? Buraya. Checkpoint. Ay. Buraya atlıyorum. Buraya. Ya. Çok saçma. Çok saçma. Çok saçma. Çok saçma. Neyse. Buradan gidiyorum. Müzik niye durdu neyse. Linç yemeyelim. İnşallah linç yemem de. Ah. Ay. Hey. Hey. Bu ne? Tamam. Ay, bunu yapamazsın. Ya ben niye mi bu? Atlama. Başı ha. Tamam. Miray şeker almak istiyorum. Miray şeker anahtarı almak istiyorum ben. Roblox kullanıcı adımı söyledim. Lan bu bakta kaldım. Bakta kaldım. Bakta kalanlar için böyle bir tavsiye veriyorum. Oraya tıklayıp çıkarsanız oluyor.
Cemem. Cem. Ay Cem. Cememe Logento. Logentos. Logentos. Logen. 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 Ay ne oluyor ya? Önceden ne taraftaydık? Şimdiki tarafı. En sonunda demişim. Elifna Belatoğlu. Bantoğlu. Bant'ın oğlu musun sen? Bi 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 di di di. Aa, buradan gidiyorsun. Sahi mi? Ya benim beyin bedava beyin, ay dur. Ay. Aa, nasıl? Ay devam dur. Ha. Böyle böyle ay. Aa, nasıl çıkıyor? Tabii. Çıkıyorum. Buraya gittim, yürüyorum, gözüm kapalı. Burada yürümem lazım. Ama bilerek burada yürüyorum çünkü burada yol var. Dur önce söyleyeyim. Ay. Böyle. Doğru mu gidiyorum? Aa, bakayım gözüm. Söylemedi. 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 Bu arada da size bu anime şeylerimi nasıl aldığımı göstereyim bu arada. Bilmiyorum. Roblox artık çok, çok abarttı bence. Çünkü buraya giriyorsun bak. Bak Robux'um da yok. Tüm Robux'umu harcamış olabildiğimi sanarsınız değil mi? Aslında buraya free yazacağım. Free E E yazıyorsun. Ya olmadı dur. E E yazdım. Free E E yazıyorsun. Çıkıyor sonuç. Dostça bak bütün, bak buradan aldım. Gördünüz mü? Ücretsiz animasyonu aldım. Ama bu böyle oluyor işte. Bu ruh yüzü. Mesela bütün her şey var ya.
Bak. Pırıltılı gökkuşağı adam. Evil yüz gibi her şey var bak. Hani siyah anime yüzü, eskiden yüzüm böyleydi. Üzgün çocuk <laughs> yüzü. Bir sürü şey var yani. Bakın burada şeytan yüzü. Ay bu ne ya? Neye girdim bu? Çiçek. Benimki böyle kalacak. Hayır. Benimki velet yüzü kalacak. Ben veletim. Neyse. Şimdi molamızdan sonra yok, videoyu kapatıyorum. Bu son şey. Dur. Durun. Arkadaşlar bir de bunu söylemeyi unutmuşum. Bu arada böyle mesela bütün oyunları denedim ben Roblox. Ben oyunları deneyeceğim. Ve onları da bir sonraki videomda bakabilirsiniz. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Bye.